Yaklaşık otuz hile komutunu gösterdiğim Bannerlord modsuz hile komutları part bir videomda para, nüfus, asker hilesi gibi temel komutları tanıttım ve on bin izlenme geçerse ikinci partını yapacağımı söyledim. Şu anda on üç bin izlenme almış ve sözümü tutma vakti geldi. Bu part iki videosunda artık biraz daha oyunun derin konularına hitap eden toplamda yirmi beş artı üç bonus komuta bakacağız. Bonus komutları da niye bonus olarak adlandırdığımı da sonunda anlayacaksınız. Yine tekrardan bu videoyu on bin izlenirse kalan komutları da gösteririm. Üçüncü bir videosunu yaparım yani. Biliyorsunuz zaten bayağı bir komut var. Komutların hepsini açıklamada vereceğim. Oradan kopyalayıp konsola yapıştırabilirsiniz. Yalnız komutların nasıl uygulanacağını öğrenmek için bu videoyu izlemeniz gerek. Direkt yapıştırırsanız olmuyor maalesef. Son olarak videoyu bölümlere ayırdım. İstediğiniz komuta oradan hızlı bir şekilde gidebilirsiniz. Hemen yine de yeni öğrenen arkadaşlarımız da olur diye konsolun nasıl açılacağına bakalım. Bannerlord'a girdikten sonra herhangi bir ekranda alt tuşuna basılı tutup E S C'nin altındaki E benzeri tuşa basarsanız konsolunuz açılacaktır. Daha sonra hile komutlarını aktif edebilmek için bir komut yazmamız gerekiyor. Bunu yazmazsanız hiçbir komut uygulanmaz. Konsol ekranına config nokta cheat alt mode yazıp boşluk bıraktıktan sonra bir yazıyoruz. bir aktif etmek, sıfır ise kapatmak demek oluyor. Daha sonra Enter tuşu veya o tuşu ile aynı görevi gören input'a basarsanız hile komutlarımız yazılması için aktif hale gelecektir. İlk seçtiğim komut olan isim değiştirme komutu ile başlayalım. Biliyorsunuz oyunda yeni sefer açtıktan sonra sadece ilk başta isim değiştirme şansı veriliyor. Bunu tabii ki de eğer isminizi beğenmez veya değiştirmek isterseniz komut yöntemiyle rahatlıkla değiştirebiliyorsunuz. Campaign yazıyoruz. Campaign oyunda neredeyse tüm hile komutlarında kullanacağımız komut oluyor. Yazdıktan sonra nokta bırakıyoruz. Tüm harf ve işaretlere dikkat etmeniz gerekiyor. Çok önemli. Change alt player alt name yazıyoruz. Yazdıktan sonra boşluk bırakıyoruz ve değiştirmek istediğimiz ismi yazıyoruz. Büyük küçük harflere dikkat etmeyi unutmayın. İsminizi yazdıktan sonra enter demeniz yeterli. Anında değişecektir. Hemen ikinci komutumuza geçelim. Bu komutumuzda bazı arkadaşlar demircilik malzemeleri bulmakta zorlanıyor veya hile yöntemiyle almak isteyebilir. Yine campaign yazıyoruz ve nokta bıraktıktan sonra bir şey eklemek istediğimiz için İngilizce kelimesi olan add kelimesini kullanıyoruz. Add yazdıktan sonra alt r crafting alt r materials'tan komutumuzu uygulamış oluyoruz. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Bu komutu yazdıktan sonra direkt enter'a basarsanız bütün demircilik malzemelerinden yüzer tane size veriyor. Hepsinden kereste olsun, kömür olsun, demir, e, tamasken çeliği hepsinden yüzer tane veriyor. Arda arda uygularsanız tabii ki de yüzer yüzer vermeye devam ediyor. Sadece materials kelimesinden sonra sayı girmemeye dikkat edin. Önceki videodaki hiçbir komutu bu videoda göstermeyeceğim arkadaşlar, bir tane komut haricinde. Oradaki komutları öğrenmek isteyebilirsiniz. O yüzden o videoyu izledikten sonra bu videoya gelin. Neyse, ekleme komutlarımız vardı arkadaşlar. Kalan ekleme komutlarını da bu videoda gösterecektim. Birliğe rastgele bir N P C ekleme komutu. Bunu ne için kullanırsınız bilmiyorum ama böyle bir komut var ve bu işlevinizi görebilir bazı durumlarda. Lord'dur, tüccardır, yoldaştır.
Kim varsa rastgele bir şekilde birliğinize geliyor otomatik bir şekilde. Tek yapmanız gereken campaign add random hero to party yazmanız. Bunu yine ben açıklamada vereceğim için oradan kopyalayıp yazabilirsiniz. Bunu tabii ki de herhangi birinin birliğine de gönderebiliyoruz. Partiden sonra isim yazmanız yeterli. Yine birliğimize bir tutsak asker alabiliyoruz arkadaşlar. Önceki videoda asker alma komutunu göstermiştim. Bu videoda ise askeri tutsak almayı göstereceğim. Yine campaign yazdıktan sonra nokta bırakıp add yazıyoruz ve alt prisoner yazdıktan sonra tutsak almak istediğimiz askerin sayısını giriyoruz. Ondan sonra ismini giriyoruz tabii ki de. Komutu yazdıktan sonra enter demeniz yeterli. Eğer sayı girmezseniz otomatik bir şekilde bir tane verecektir. Bu arada bazı askerler biliyorsunuz Türkçe karakter içeriyor ve Türkçe karakter oyunda desteklenmiyor maalesef. Mesela böyle imparatorluk askerleri de büyük i olduğu için onları desteklemiyor arkadaşlar. Eğer öyle bir asker almak istiyorsanız oyunu İngilizce almanız gerekiyor. İngilizce aldıktan sonra İngilizce adını yazın. O şekilde komutu uygulayabilirsiniz. Yine bir sonraki ekleme komutumuza geçelim. Bu komutta arkadaşlar birliğimize bir lord ekleyebiliyoruz. Öncekinde tutsak ve e, rastgele bir N P C ekliyorduk. Şimdi ise bir tane lord ekleyebiliyoruz. Bu lord rastgele bir şekilde geliyor. Yine bunun belirli lordları çekme komutu da var. Onu da birazdan göstereceğim. Komut uygulamamız için campaign add random prisoner hero yazmamız gerekiyor. Yazdıktan sonra isim girmeniz yeterli. İsim girmezseniz zaten direkt sizi algılayacaktır. Enter'a basarsanız otomatik bir şekilde birliğinizde herhangi bir medeniyetten veya bir krallıktan bir lord olmuş olacak. Buna tabii ki de paralı askerler de dahil. Yine bu komutu rastgele değil de istediğimiz herhangi bir lord'u çekmek için de uygulayabiliyoruz. Onun için campaign add prisoner to party dememiz gerekiyor. Bu komutu yazdıktan sonra tutsak almak istediğimiz lord'un adını giriyoruz ve daha sonra kimin birliğini göndereceksek onun adını giriyoruz. Örneğin ben mesela birliğime tutsak olarak Lukon almak istiyorum. İlk önce Lukon'un adını yazıyorum ve ortaya arkadaşlar büyük bir çubuk işareti bırakıyorum. Bunu da tabii ki de alt tuşuna basılı tuttuktan sonra soru işaretinin yanındaki tuşa basarak yapabiliyorsunuz. Yani benim klavyemde öyle. Araya bu çubuğu koymazsanız maalesef komut uygulanmayacaktır. Çubuğu koyduktan sonra artık adını bilmiyorum bunun. Kendi ismimizi yazabiliyoruz veya başka bir lordun kimin birliğine göndereceksek onun ismini yazıyoruz ve komutu kolay bir şekilde uygulayabiliyoruz. Birliğimize bir de at eklemeyi öğrenelim. Campaign add horse yazdıktan sonra yine bu noktalama ve alt işaretlerini söylemiyorum artık. Onlara siz dikkat edersiniz. Campaign add horse yazdıktan sonra belirli bir miktar giriyoruz. Bu atları ayarlayamıyoruz mu? Evet, ayarlayabiliyoruz ama onun bir çözümünü bulamadım arkadaşlar. Çünkü konsol ekranında Türkçe bir karakter kullanıldığı için ne demek istediğini anlamadım oyunun. Önceki videoda serbest özellik puanı ekleme komutunu göstermemişim. Bu videoda göstereyim. Campaign add attribute points to hero yazdıktan sonra serbest özellik puanı alabiliyoruz kendimize. Sadece hero'dan sonra boşluk bırakıp istediğimiz miktarı yazmamız yeterli. Bunu göstermiştim ama bir de odak puanı almayı da göstereyim bunun yanında. Campaign add focus point to hero yazdıktan sonra boşluk bırakıp istediğiniz miktarı girin. Beceri ekranınızda ne kadar yazdıysanız o kadarını göreceksiniz. Krallığa katılma komutunu da göstereyim. Krallığa katılmak bu komut sayesinde çok kolay.
Campaign join yazıyoruz, katılma komutu. Kingdom yazıp boşluk bıraktıktan sonra katılmak istediğiniz krallığın baş harfi büyük şeklinde yazıyorsunuz. Burada şunu soruyor olabilirsiniz. Halihazırda bir krallığa katıldıysanız bu komut sayesinde başka bir krallığa geçtiyseniz ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar. Düşman bile olmuyorsunuz. Sadece başka bir krallığa geçiyorsunuz. İlişkiniz falan da düşmüyor. Komut olarak geçirdiğiniz için oyun bunu ilişki olarak algılamıyor. Sizin yerleşkeleriniz de sizde kalıyor. Eğer krallıktan ayrılmak istiyorsanız veya başka bir krallığa geçmek istiyorsanız komut yöntemini kullanarak düşman olmadan ayrılabilirsiniz. Krallığa katılmayı gösterdim. Bir de paralı asker olarak katılmayı göstereyim. Campaign join yazdıktan sonra Kingdom as Mercenary yazıyoruz ve daha sonra boşluk bırakıp yine katılmak istediğimiz krallığın adını yazıyoruz. Eğer başka bir krallıkta paralı askerlik sözleşmeniz varsa bu feshediliyor. Bir de krallığa şimdi klan eklemeyi göstereyim. Bu çok güzel bir komut çünkü eğer bir krallığın gücünü değiştirmek istiyorsak bu komutu kullanabiliyoruz. Campaign create yazdıktan sonra çünkü klan oluşturuyoruz. Random clan yazıyoruz. Yine tekrar ediyorum, aradaki alt ve noktaları söylemiyorum, bunları siz gördüğünüz için. Komutu yazdıktan sonra boşluk bırakıp hangi krallığa klan eklemek istiyorsak onun adını yazıyoruz. Yazdıktan sonra otomatik bir şekilde o krallığa bir klan ekliyor. Ama klanda sadece bir üye oluyor. O da klanın lideri. Merak etmeyin, zaten o evlenip çocuk yapacağı için klanda nüfuzu artacaktır. Şimdi oyunda çok güzel bir özelliği göstereyim. Biliyorsunuz oyunda destekçilerimiz var arkadaşlar. Bu destekçiler de bize nüfuz etkisi sağlıyor. Ne kadar çok destekçimiz varsa ki bu onur ve e, ünvandan falan gelebiliyor. Klan kısmından diğere girdiğimiz zaman destekçilerimizi görebiliriz. Yine bunu da komut olarak ekleyebiliyoruz. Ve tekrardan söylüyorum, bu destekçiler size nüfus katkısı sağlıyor. Ne kadar çok destekçi o kadar çok nüfus demek. Campaign add supporters for main hero yazdıktan sonra ne kadar çok destekçi istiyorsanız onun sayısını girmeniz gerekiyor. Örnek vermek gerekirse on yazdığınız zaman on tane destekçi geliyor. Bu destekçiler arkadaşlar maalesef zamanla sizi bırakıyor. Çünkü siz bunu hile yöntemiyle aldığınız için onlar doğal yöntemle gelmiyor. Ama merak etmeyin, belli bir süre sizi hala desteklemeye devam ediyorlar. Siz ortalama şöyle bir yüz girin. Zaten zamanla bir otuz kırka kadar düşecektir o. Bir de krallıktaki bütün politikaları anında aktif etmeyi göstereceğim. Eğer bir krallığa katıldıysanız veya bir krallığın kralıysanız bazı politikaları yürürlüğe sokmak isteyebiliyorsunuz. Bu komutu yazdıktan sonra hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Tekrardan Enter'a bastıktan sonra krallıktaki bütün politikalar aktif oluyor. Hepsi yürürlüğe giriyor. Ve bunların bazıları kötü politikalar arkadaşlar. Politika videoma da gidip hangi politikaların iyi kötü olduğunu anlayabilirsiniz. Bir yerleşkemizin binalarını yani inşaatlarını nasıl yükseltiriz? Bu komutu da bir göstereyim. Campaign add building level yazdıktan sonra boşluk bırakıp hangi yerleşkemizin bir binasını yapmak veya bir binasını yükseltmek istiyorsanız o yerleşkenin adını giriyorsunuz. Örnek vermek gerekirse Makep yazdıktan sonra araya yine çubuk işaretini bırakıyoruz. Daha sonra hangi binanın levelini yükseltmek istiyorsanız onun adını girmeniz gerekiyor.
Burada yine Türkçe karakter olursa diye oyunu İngilizce almanız yeterli. O bina bir seviye yükselecektir. Evet, size video boyunca bahsetmek istediğim komutları göstereceğim şimdi. Bu komutlar cidden çok hoşuma gitti. Zaten oyunda da ordu sistemi tamamen değişti biliyorsunuz. Bu komutlar sayesinde ordu sistemini artık siz de değiştirebilirsiniz kendiniz bizzat. Bu komutlarımız arkadaşlar bildiğiniz e, lordları etkiliyor. Oyunun gidişatını bile etkileyebiliyor. Hemen ilk komutumuzdan başlayalım. Campaign A I Attack Party yazdıktan sonra bir lordun ismini yazarsanız ki bu lord sizin düşmanınız olması gerekiyor. Araya bir çubuk ve kendi adınız. Tabii bunu başka lordlar adına da yapabilirsiniz. Örnek vermek gerekirse bir lordun adını yazdıktan sonra başka bir lordun adını yazarsanız birbirine saldırırlar. Her neredeyseniz yazdığınız lord size saldırmaya gelecek arkadaşlar. Eğer siz ordu değilseniz, o da on kişiyle dolanıyorsa yine de saldıracaktır. Komut olarak siz ona bir zorunluluk veriyorsunuz arkadaşlar. Ondan kaçma imkanınız yok maalesef. Ne için kullanırsınız bilmiyorum ama belki bir ordudayken başka bir orduyu kovalıyorsanız bu komutu yazarak orduyu size yönlendirebilirsiniz. Şimdi bir de bir lordu bir yerleşkeye nasıl yönlendirebiliriz onu göstereceğim. Bunu da şu şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Mesela siz demircilik yapıyorsunuz ve kardeşiniz etrafta dolanıyor bir orduda filan. Size yönlendirmesini istiyorsanız bu komutu yazmanız yeterli. Campaign A I Go to Settlement yazdıktan sonra hangi yerleşkeye kimin gitmesini istediğinizi yazıyorsunuz. Araya bir çubuk işareti bıraktıktan sonra yerleşkenin adını giriyorsunuz. Bunu kendimizde uygulamayız arkadaşlar çünkü oyun bizi yönlendiremiyor. Bir lordu bir köye yağmalamaya zorlayabilirsiniz. Bunun için de Campaign A I Raid Village yazdıktan sonra hangi lordun köyü yağmalamasını istiyorsanız onun adını yazıyorsunuz. Daha sonra araya yine bir çubuk işareti. Son olarak hangi köyü yağmalamasını istiyorsanız o köyün adını yazıyorsunuz. Ben dediğim gibi açıklamada aynı nasıl yazılacaksa o şekilde vereceğim örnek olarak. Bir lordu şehre veya kaleye kuşatmaya zorlayabiliyorsunuz. Yine Campaign A I Siege Settlement yazdıktan sonra hangi lordun bir yerleşkeye kuşatma yapmasını istiyorsanız onun adını yazıyorsunuz. Boşluk bırakıp çubuk işareti ve yine boşluk bırakıp kuşatma yapması istediğiniz yerleşkenin adını yazıyorsunuz. Bir kale olabilir veya bir kent olabilir. Maalesef köylerde işe yaramıyor. Zaten onda yağma olayı var. Bu tabii ki de sadece düşman krallığı yapılabiliyor. Dost bir krallığa maalesef yapamazsınız ve sizde de bu komut geçerli olmaz. Bir lordu eğer krallığınızdaki bir yerleşke kuşatılma altındaysa onu savunmaya gönderebiliyorsunuz. Bunlar tabii ki de zorlu oluyor arkadaşlar. Yolda bir tane birliğe rastlarsa tutsak düşme imkanı var. Campaign A I Defense Settlement yazdıktan sonra savunma yapmasını istediğimiz lordun adını yazıyoruz. Boşluk bırakıp araya bir çubuk, tekrar boşluk bırakıp yerleşkenin adını yazıyoruz. Hangi yerleşkeye kuşatma yapılıyorsa orayı direkt öncelik olarak savunmaya gidecektir. Bir yerleşkenin savunmasını tamamen silebiliyorsunuz. Bu ne demek oluyor? Garnizon ve milisini tamamen yok edebiliyorsunuz. Komut yöntemiyle tabii ki de. Campaign Clear Settlement Defense yazdıktan sonra boşluk bırakıp hangi yerleşkenin savunmasının silinmesini istiyorsanız onun adını yazıyorsunuz. En son tabii ki de enter demeniz yeterli. Garnizon ve milis sıfırlanacaktır. Belli ve bütün ordulara uyum basabiliyorsunuz. Önce bütün ordulara uyum basmayı göstereyim.
Campaign.boost_chosen_of_all_armies dedikten sonra enter demeniz yeterli. Bu komut arkadaşlar Calradia'daki bütün orduların uyumunu boostluyor, yani fullüyor. Belli ordulara basmak istiyorsanız Campaign Boost Chosen of Army yazmanız gerekiyor. All seçeneği, bütün seçenek aradan kalkıyor. Boşluk bıraktıktan sonra kimin ordusuna uyum boost'u basmak istiyorsanız onun adını baş harfi büyük olmak şeklinde yazmanız gerekiyor. Enter dedikten sonra yazdığınız kişinin ordusuna uyum boost'u basılacaktır. Oyunda bir görevi iptal edebiliyorsunuz. Aslında görevi tamamlama komutu da vardı da onu oyundan kaldırmışlar, sebebini bilmiyorum. Campaign Cancel Quest yazdıktan sonra, ki aradaki nokta ve alt tireleri söylemiyorum tekrardan. Yine burada dikkat etmeniz gereken bir şey var. Çoğu görevde Türkçe karakter bulunduğu için oyunu İngilizce alıp bu komutu uygulamanızı tavsiye ediyorum. Yoksa konsol görevi görmeyecektir Türkçe karakter bulunduğu için. Ve görevin tam adını yazmanız gerekiyor. Dikkatli olun, baş harfini ve son harflerine dikkatlice bakın. Yazdığınız takdirde aktif görevi anında iptal ediyor. Evet, son olarak birazcık gereksiz bir e, komutu göstereceğim. Artık bunu da bonus olarak sayabilirsiniz ama üç tane demiştim ben. E, yirmi beşinci komutumuz olarak görebilirsiniz bunu. Halihazırda bulunan turnuvaları görmek istiyorsanız komut sayesinde bunu yapabiliyorsunuz. Campaign Find Tournament yazdıktan sonra eğer harita size odaklandıysa otomatik bir şekilde bu komutu yazdıktan sonra turnuva neredeyse oraya gösterecektir. Tabii ki de Calradia'daki rastgele bir turnuvayı gösteriyor. Size en yakın turnuvayı göstermiyor. Eğer kuzey tarafında bulunuyorsanız Vlandia'daki bir turnuva falan gösterebilir. Ama Sturgia'da bir turnuva olabilir tabii ki de. Evet, şimdi bonus komut olarak şunu göstereceğim. Kendi yaşımızı değiştirme komutunu göstermiştim. Başkasının yaşını değiştirme komutu da var konsolda. Fakat bu çalışmıyor arkadaşlar. Yani ben yapamadım. Yazıp bir yaş ve bir isim belirledikten sonra maalesef fonksiyon yok hatası alıyorum. Eğer siz bir çözümünü bulup yaptıysanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hemen ikinci bonus komutumuzu da göstereyim. Bunun da yine çalışıp çalışmadığına emin değilim ama sanırsam çalışıyor. Çünkü komutu uyguladıktan sonra success seçeneğini alıyorum. Bu komutumuz şehri kalkındırıyor. Peki bu ne demek oluyor? Zaten sorun da bu. Bunun ne demek olduğunu bilmiyorum. Evet, kalkındırmak şehrin refah ve güvenliğini artması, şehrin iyi bir duruma gelmesi demek ama oyunda bunun sonucuna ulaşamıyoruz. Belki bir şeyler değişiyordur ama ben dikkat etmedim. Campaign add progress to current building yazdıktan sonra boşluk bırakıp yerleşkenin adını yazıyoruz. bir ile on arasında bir tane sayı seçtikten sonra artık ne düzeyde artıyor onu bilmiyorum dediğim gibi. Siz bunu detaylı bir şekilde bakmak isterseniz bakabilirsiniz. Son bonus komutumuzu da geçelim. Bu komutun birazcık gereksiz, isterseniz kullanabilirsiniz. Bir yerleşke ve bir lordla aranızdaki mesafeyi söylüyor komut. Campaign calculate distance from main party yazdıktan sonra aranızdaki mesafeyi öğrenmek istediğiniz yerleşke veya birliğin adını yazıyorsunuz. Boşluk bırakıp tabii ki de. Enter dedikten sonra size belli bir sayı veriyor. Bu sayı kilometre mi, oyun içi dakika mı, tabii ki de bu bilinmiyor. Eğer biliyorsanız yine yorumları yazmayı unutmayın, bizleri bir aydınlatın. Bunları da bonus olarak göstereyim dedim. yirmi beş tane komut birazcık az geldi. Bakmak isterseniz ve merak ettiyseniz bu bonus komutlara da bakabilirsiniz. Umarım komutları beğenmişsinizdir. Birazcık derin komutlar farkındayım ama temel komutları geçtiğim için bunlara bakmamız gerekiyor. Eğer videoyu sevdiysen ve emeğimin karşılığı olarak bir like atabilirsin. Like attığın zaman diğer arkadaşların önüne önerilen video olarak çıkıyor. Kanalımdaki diğer videolara bakmayı unutma. Kendine iyi bak. Hoşça kal ve Bay bay.